Suna? Aa, ne oldu sana?
Yok bir şeyim.
Nasıl yok bir şey? Şu haline bak ya. Kim yaptı sana bunu?
Beyim.
Dövdü mü seni? Niye dövdü seni?
Sen Ayşe'nin okul masraflarına azıcık para vermiştin ya.
Evet.
Ona el koymaya kalktı Halil. Ben de ayak diretince girişti hemen.
Allah kahretsin ya.
Ben kızın okul parası diye sahip çıkayım dedim ama.
Nerede buluruz şu Halil'i bir söylesene sen bana.
Aman Gümüş Hanım.
Sen söyle söyle bir nerede buluruz? Ha?
Merhaba. Bahar'cığım ne haber?
İyi canım, senden?
İyidir. Bugün Berk'e uğradık.
Ya, e nasılmış peki?
İyi iyi, merak etme, canavar gibi maşallah.
Eve dönmeyi düşünüyor muymuş?
Ee, şimdilik hayır.
Hmm.
Bahar Hanım, bu size geldi. Gökhan Bey'den.
Aa.
Bana mı?
Aa! Gel, gel bakayım. Gel, gel, gel. Bak, bak, şuna bak. Şuna bak ne kadar tatlı. Aa bak bir donut var. Oh, şuna bakar mısın ya?
Sadece merhamet ve şefkat istiyorum.
Pişt. Ay, ay, ay gel buraya gel. Ne tatlı şeysin sen.
Tamam Tülay.
Meow. Ne tatlı şeysin sen öyle ya. Gel bakayım. Pişt. Var bu Gökhan kim?
Hiç önemli biri değil.
Huu. Al, al bakalım. Annesi sensin artık.
Ay yapma Mehmet ya, ne olur al şunu.
Vallahi ben bilmem.
Ya.
İstiyorsan geri gönder.
Ay.
Ama Gökhan Bey'e ayıp olur.
Bir şey var mı?
Ne gibi?
Herhangi bir haber? İade?
Siz kediyi diyorsunuz. Henüz hiçbir şey yok. Olursa ben hemen bildireceğim. Bir faks geldi, onu getirmiştim.
Kadriye, kedinin gittiğine eminsin değil mi?
Evet Gökhan Bey, demin de dedim ya.
Haber bekliyoruz Kadriye Hanım.
Hı hı.
Çok önemli ona göre ha. <laughs> Gülmeyin lütfen. Büyük aşklar büyük fırtınalarla başlar. <laughs>
Okay.
Efendim abi.
Hadi abi.
Peki abi.
İnsanlar ne koşullarda yaşıyor ya.
Şükretmesini bileceksin işte.
Hiç böyle bir yere gelmemiştim.
Ben Afyon'da daha kötülerini de gördüm.
Gümüş Hanım, bak iyi etmiyoruz.
Sen gel.
Daha da delilenir o.
Konuşacağız sadece. Madem para ihtiyacı var çalışsın o zaman. Gerekirse işte buluruz. Yürü. Ayşe.
Buyurun. Buyurun.
Oo Gümüş Hanım. Buyurun buyurun. Şöyle oturun. Çay koy kız. Buyurun şöyle geç.
Halil Efendi, Suna ile aranızda tatsızlık çıkmış galiba.
Olur bazen karı koca arasında böyle şeyler Gümüş Hanım.
Olur tabii de. Verdiğim parayı zorla elinden almışsın kadıncağızın.
İhtiyaç vardı. Sağa sola borç işte.
Halil Efendi, bak karın çalışıyor. Gerekirse sana da iş bulalım. Ama o para Ayşe'nin parası.
Bana bak Gümüş Hanım.
Halil Efendi.
Bizde senin param benim param diye bir şey olmaz. Hem verdiğin paranın ardını mı arıyorsun
Ay
Sakin olalım.
sen?
ne münasebet canım, olur mu öyle şey?
Sakin olalım.
Ayrıca kime ne ettiğim sizi hiç ilgilendirmez. Lan!
Halil Efendi bıraksana kadını ya.
Git! Ne yapıyorsun? Yürü!
Bir dakika ya.
Yürü! İstediğimi yaparım ben! Yürü!
Ay.
Yürü içeri hadi! Gel!
Ay.
Gümüş, Gümüş iyi misin?
Ay.
Gümüş Hanım.
Gümüş.
Gümüş Hanım.
İyiyim, iyiyim.
Peki, geliyorum. Çocuklar siz devam edin. Benim çok önemli bir işim çıktı.
Oldu. Bir sıkıntısı var gibi geldi sanki. Öyle değil mi?
Hmm, galiba.
Ee, kaldık baş başa. Emir'le Gümüş de yok zaten. Hem de üç saattir.
Onlar kumaş bakmaya gitmişlerdi değil mi?
Hı hı. Arıyorum, telefonları da cevap vermiyor.
E takılmışlardır canım. Hadi gel biz devam edelim de bitirelim şu işi.
Doktor bey ne olur söyleyin, iyi mi bebeğim, yaşıyor mu?
Merak etmeyin, çok sağlıklı.
Birden öyle düşüp bayılınca <laughs> aklım çıktı ya, bir şey oldu sandım. Kader küçücükmüş.
Ne bekliyordun? Daha iki aylık bile değil.
Gümüş Hanım, isterseniz odama geçelim. Daha sonra yaptırmanız gereken testler hakkında konuşalım.
Tamam.
Bebeğinizin sağlıklı gelişimi için çok önemli. Buyurun.
Hadi gel.